Selam.
Selam.
Biz geldik.
Sen, sen başladın. Selamı sen güzel dediğin için sana bırak.
O zaman ben giriyorum.
Gir.
Selam.
Biz geldik.
Merhabalar.
Yeni videomuzda
Bugünkü videomuzun konusu
kahve makineleri.
evet.
Kapsül kahveyle ne kahveydi?
Çekirdek kahve makinesini sizin için inceleyeceğiz.
Çekirdek kahvesi makinesinin farkları ve şeyleri mi?
Aynen, bence olumlu yönlerini, aynen olumsuz yönlerinden biraz bahsedeceğiz.
Avantajları, dezavantajları.
Şu anda tam güneş gitmek üzere.
O yüzden hızlıca içeri gir. <laughs>
Evet, şimdi içeri geçelim. Mutfakta da ışık yok, o yüzden tripod'dan yardım alacağız.
Evet.
Hadi şimdi içeri gidelim.
Hadi içeri geç. Kahve makinelerini anlatalım istiyoruz.
Evet.
İki tane farklı kahve makinesi var. Biri kapsül kahve makinesi Nespresso, diğeri Philips'in kapsül değil de neydi?
<laughs> Çekirdek ya.
Çekirdek. Yani çekirdek ya da filtre kahve söyledi.
<laughs> Evet.
Yani. Önce beyazın avantajlarından bahsedelim.
Evet, sen bahset lütfen.
Bunun avantajları çok sınırlı aslında.
Ben makineyi biraz daha yakın göstereyim.
Ama anlatalım. Yaklaşın hanımefendi, kameramanımız.
Yaklaşıyorum.
Bu kahve makinemiz boyutu bence avantajlı. Onun haricinde başka ne olabilir? Başka da bir şey gelmedi aklıma boyutu harici. Pek bir şey yok.
Aynen, yani şöyle yan yana tuttuğum zaman boy farkını da görüyorum.
Başka ne var? Öyle yan. Şu Lungo dedi. Lungo Espresso Ristretto zaten sadece kahve yani. Cappuccino, Latte Macchiato ve Hot From var. Süt köpüğü değil mi bu?
Hı hı.
Onları ekliyor. Yani bu, bu da kahve çeşidi değil. İki tane burada kahve çeşidi var.
Aynen.
Flat White, Cafe Latte, bir de Hot Milk. Gerçi bu Hot Milk dediği süt. Dört farklı kahve çeşidi yapıyor sadece. Bir de espresso çekiyor.
Hı hı.
Beş, beş farklı oluyor.
Aynen.
Ee, kapsülleri şöyle gösterelim. Kapsülleri burada. Bu şekilde. Şuradan atılıyor.
Bir daha göster bebeğim. <laughs>
Kapsülleri böyle. Kahve makinesinin.
Evet. Süt haznesini falan da gösterelim.
Şuradan atılıyor. Şuradan atılıyor. Süt haznesi çok teferruatlı bir şey böyle. Yani çıkartması falan hem epey zor hem de çok parçası, parçalı ve güzel değil bence. Kullanışlı değil.
Aynen. Yani şurayı ben tekrar göstereyim.
Sen ne düşünüyorsun?
Kapsülü buradan bırakıyorsunuz.
Kapsül haznesi. Hı hı.
Böyle.
Kapsül haznesi burası.
Böyle.
Süt şeyi kullanışlı değil.
Su haznesi var şu arkada. Su haznesini çıkarır mısın?
Süt haznesi kullanışlı değil. Su haznesi şöyle geri takamayabilirim ama.
Evet, takılır takılır. Göster bebeğim.
Şöyle.
<laughs>
Şu su haznesi sıkıyor falan.
Su haznesi buna göre daha geniş olduğunu kabul edebilirim.
Hı hı. Onun haricinde duruşu şık, boyutu şık ama işlevi kısıtlı bence.
Aynen.
Cep dostu değil.
Aynen.
Diyeyim, fazla miktarda para harcatıyor yalnız. O kadar cümleyi şey yaptım ki, kırdım ki.
Mükemmel kurdu. Ha?
Kapsülün tanesi yirmi lira olduğu için mutsuzluk veriyor insana.
Kapsülleri de göstersene bebeğim. Bir tane mesela al oradan.
Şu kapsülümüz yirmi lira bak. Şöyle. Yani şu belki de otuz lira olmuştur sabah.
Olabilir.
Limited Edition daha da pahalı.
Yani o yüzden maliyetli tercih edilmesi gerekiyor mu?
Siz bilirsiniz. E, boyut olarak da tatmin etmediğini söylemem gerekiyor.
Fiyat de içilen bir yerde. Hı hı.
Bu çok önemli bir nokta. E, şimdi arı bebeğim çekebilir misin beni, bir göstereyim ben de.
Şu mu? Dur. Eline denk geldi.
Lungo sadece bu bardak.
Hı.
Bu sadece.
Evet, o bardak.
Sadece en maksimum verdiği sek kahve boyutu bu. Tabii macchiato'da falan bir tık daha farklı ama
Hı. Fazla mı veriyor? Flat'te falan fazla veriyor sanki bir tık.
aynen onlar da biraz daha fazla veriyor ama yine de tatmin etmiyor yani.
Hı hı.
Şimdi buna geçelim.
Evet. Şimdi on iki tane kahve yapıyor. on iki farklı kahve yapıyor.
Bunların da kahveleri şu şekilde.
Deniyor. Deniyor.
Şimdi şöyle göstereceğim. Biz bir e, bu markayı denedik, Molienda.
Şöyle.
Gözükmeyebilirim.
Moliendo.
Ay pardon, Moliendo.
Moliendo'ymuş.
Şöyle birkaç tane aldık. Ama favorim şu an bu ikisi.
Hı hı.
Bunu hatta yeni açtım.
Yani bunu bitirmiş ama. Hı hı.
Bunu az önce yaptım.
O da güzel.
Beğendin mi? Kafe kremada.
Güzel. Güzeldi. Kafe krema da baya.
Bunu yaptım.
Şeyin şarjı bitti.
Ya ne oldu balkon ya?
Tamam.
Teknik aksaklık yaşadık.
Teknik aksaklıklarımızı çeksek.
Geldik hemen. Şimdi bu kahvelerden bahsediyorduk.
Ben vurabilirim.
Şu an bu markaların bu aynen bunları beğendik.
Favori kahvelerimiz onların ikisi. Yani biz beğendik.
Hatta şöyle şunları da aldık.
Ya belki başkaları beğenmez.
Mesela şu da çok övülüyordu. Ama aynen Amalfi Türk kahvesi tadında yani.
Sarı olan mı? Halam Türk kahvesi. Mehmet Efendi çekmiş onu.
<laughs> Aynen. Bu da aşırı ekşi. Bizim fikrimiz ekşi olduğundan yana.
Hı hı.
Bilemiyorum. Belki seveni vardır ama Kolombiya'yı hiç beğenmedim yani.
Bence de ekşi. Hafif bir ekşilik var. Ekşimsilik var.
Sonra Starbucks'tan bunu aldık. Bitirmişiz bile. Çok az kaldı.
Hı hı. Starbucks'ınkiler güzeldi şimdi.
Starbucks'ınkiler bayağı iyi bu arada.
Yani fiyat olarak tabii iki katı yani.
Şu şekilde. Yani bu böyle iki yüz altmış lira mıydı?
Aynı ürünün iki katı.
Bunda etiket yok da şimdi göstereceğim.
Hı hı. Yani şu şöyle doksan yedi lira mesela aynı ürün.
Ama indirimli hali olduğunu da vurgula.
Şu şöyle iki yüz altmış. Tamam, kaça böl? üçe böl yüz elli lira, yine pahalı. Yani biraz daha pahalı diyelim.
Ay bir de bu. Bu Americano da mükemmel oluyor.
Starbucks daha kaliteli olduğu için.
Çok güzel Five Palace. Fiyatını her şöyle göstereyim. iki yüz altmış dokuz liraydı.
iki yüz altmış dokuz lira yazıyor da.
Biz üç al iki öde yaptık.
üç al iki öde.
Bir tanesini bitirdik.
Evet. Bir tane bitti.
Bitirmişiz onu.
Bitti. Ama şöyle diyelim. Kaç aydır biz makine var?
İki buçuk ay.
İki buçuk aydır. Sadece bir tane mi bitirdik?
Bir paket bitti.
Bir paket tam bitti. Diğerleri de aldığımız kahve miktarı bu kadar.
Bunlar da var işte işlerinde böyle şu kadar falan.
İki ayda bin liralık kahve içememişiz. Öyle diyelim.
Evet.
Bir de çok içmene rağmen, sen sürekli kahve içmene rağmen
Ben çok içiyorum. Günde ben dört bardak içiyorum ya.
o kadar şey içememiş. Diğer makinede olsaydı mesela aynı içme sıklığında şey yapsaydık dört beş bin lira vermiştik kahveye şu ana kadar.
Uzatmaz tabii alakalı. Evet, yani kapsüller cidden çok pahalı.
dört beş kat daha pahalı.
Şimdi makineye geçelim.
dört beş kat.
Geliyorum hocam.
Şimdi Philips'in beş bin dört yüz serisi diye çıkıyor burada. Biz makineyi uzun anlatıyorlar diye kızıyoruz. Biz daha uzun anlattık makineyi.
Aynen doğru. Ama biz genel olarak kıyaslama videosu çektik.
Hmm, biz kıyaslama videosu. Açılış, yani açılırken şöyle heating up dediği ısınıyor.
Isınıyor şu an. Isınıyor.
Isınıyor da.
Şu çekirdek koyulan yeri göster istersen bu sırada.
Şöyle yukarıda çekirdekleri koyduğumuz yer var. Direkt döküyoruz içine. Allah ne verdiyse döküyor.
Aynen. Direkt direkt biraz sesli çalışıyor.
Biraz sesli çalışıyor. Belki de avantajsız kısmı burası yani. Bir de boyutu yani. Boyut bayağı büyük.
Boyut iki yana koyunca.
Yani ikisini yan yana koyunca iki katı kadar, yani iki katından da büyük olabilir belki de.
Aynen. Aynen. Şu an freezing yaptı.
Büyük. Bize de her açılışında böyle bir temizliğini yapıyor.
Sağ olsun çok temiz makine.
<laughs> Aynen.
Onun haricinde böyle karakterlerimiz var. Mesela sarı, sarı, mavi, yeşil, pembe var. Yaptığı kahveleri kaydedip tekrar tekrar aynı kahve içebiliyorlar yani. Kahve çekirdeği ne kadar çeksin diye bakıyoruz.
Böyle diğer elini kullan.
Böyle ayarlıyoruz aşağı yukarı oklarla. Sağa geçince bu kahvenin miktarı sanırım, değil mi? Bu double shot miktarı.
Evet, biz öyle olduğunu düşünüyoruz.
Mesela coffee yapıyor. Yine farklı bir kahve şekilde.
Bu arada toz kahve de yapıyor.
Şöyle. Bunu alıp aşağı filtre kahve seçeneğine getiriyoruz. Abi.
Aynen, toz kahveyi nereden koyuyoruz?
Toz kahve giriş kısmı, ön kısmı toz kahve giriş yan.
Hı hı.
Filtrenin çekilmiş hali mi oluyor toz kahve dedi.
Aynen. Hayır, çekirdeğin öğütülmüş hali oluyor.
Çekirdeğin öğütülmüş hali.
Toz hali.
Şimdi favorim Americano.
Benim favorim.
Americano. Direkt yapıp geçiyorum.
Suyla americano olur zaten.
Cappuccino normal. Cappuccino bu şekilde. Yine latte macchiato yapıyor.
Cappuccino'yu ben çok sevmiyorum.
Aynı şekilde ürünlerin yine aynı.
Şöyle e, şurada çekirdeğin yoğunluğunu bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Mesela burada ben ama bunda da söylemek istiyorum.
Bebeğim söyledik ya.
Bu şekilde daha yoğun bir kahve elde edebiliyorsunuz sütlü içerken de aynı zamanda.
Hı. Hı. Evet, sütlü içerken de yoğun bir kahve elde ediyor.
Bu da benim favorim oluyor. Bunda mesela öyle bir ayar yok.
Evet. Direkt latte çekiyor.
Mesela bunda ben asla macchiato içemiyordum çünkü aşırı hafif kalıyordu.
Hafif kal.
Ama bunu çekirdeği ayarlayabildiğim için bu çok rahat oluyor.
Hı hı. Bu ne? Kafe ule. <laughs> Ne bu?
Bu da bir kahve çeşidi.
O.
Bu birazcık daha süt koyuyor.
<laughs> Söyleyemedik.
Yine çekirdeği biraz daha incelterek koyuyor.
Ule. Evet.
Lungo boy çekiyor.
Bence bu biraz
Mesela sütlü olanlar böyle biraz daha açık kahverengi şeklinde.
Hı hı. More, sonra more drinks'imiz var. Burada da kafe krema. Bu benim favorim. Kafe krema.
Aynen.
Kafe latte. Latte macchiato. Milk froth işte süt süt köpüğümüz.
Köpüğü.
Sütü direkt şeye, ben buna bayılıyorum ya. Sütü ısıtıp böyle sade sade süt içiyorum durduk yere.
Sade iç.
Çok güzel yapıyor.
Aynen.
Diğerinde böyle bir özellik yok mesela. Bunda böyle süt de yapıyor. Çocuklar için de uygun. Değil mi?
Hı hı. Bence de.
Hani sıcak süt içmek isteyen çocuklar için direkt yapıyor, veriyor.
Aynen.
Ondan sonra travel mug, mug dediği te- seyahat şeyi.
Seyahat boy olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bunu henüz denemedik.
Espresso lungo.
Bir günde
Ristretto'da daha uzun.
kısa çekiyor. En kısası ristretto, ortası espresso, onun üzeri de lungo.
Yani yoğun kahve. Hı hı. Lungo. Lungo. Abi.
Aynen.
Flat white da var aynı şekilde burada.
O da sütlü bir kahve çeşidi. Bu da evet.
Bir de sıcak su veriyor ekstra. Sadece sıcak su mesela kettle niyetine bile kullanılıyor.
Evet, evet, aynen.
Yani mesela tıklasam sıcak suda özellik olarak ne var? Miktarı var.
Isısı var.
Derecesi var. Yani ya çok sıcak.
Ha, bu arada bu makinenin e, şöyle geri alıyorum artık.
Hı hı.
Ben de geliyorum.
İngilizcemiz olmadığı için.
E, bu arada İngilizce, Türkçe seçeneği yok maalesef.
Evet. Türkçe seçeneği yok.
Hepsi İngilizce.
Sıcaklık ayarı var. Başka ne vardı?
Sıcaklık ayarı üç kademe şeklinde, aşırı sıcak yapıyor bu arada. Biz mesela şu, şu an low'da bizim ayarı ama bize yeterince iyi geliyor.
Hmm. Evet. Ona rağmen sı- şey yani sıcak yap.
Yani gerçekten ideal bence. Bilmiyorum, siz haşlak seviyorsanız high yapabilirsiniz <laughs> ama ama gerçekten haşlak yani aşırı sıcak oluyor.
Haşlar yapamaz zaten. O çok sıcak oluyor. Ben içemiyorum yani. Sen normalde ben içerim.
Ya buzlu kahve yaptığınızda bile üç adet buz yetmiyor yani, o kadar söyleyeyim.
Sıcağı severim.
Hiç yani ılıştırıyor <laughs> kahveyi buz yani.
Ha.
Bu şekilde haznesi çıkabiliyor.
Bir tek parçaları böyle kaba ya. Baksana bu böyle komple çıkıyor.
Aynen.
Yani bu güzel.
Şuraya şöyle açayım şunu da bebeğim. Biraz çek.
Böyle o şekilde kahveler öğütülmüş kahve geliyor.
Şöyle kahveleri öğütüyor, buraya koyuyor. Sonra bir uyarı veriyor.
Geliyor.
Bunu boşaltıyorsunuz.
Dolunca boşalt.
Uyarı vermeden boşaltma yapmadığınızda sayım yapmıyor. Makine açık olması gerekiyor.
Hı.
Bu konuda da dikkat edebilirsiniz.
Evet, şu şekilde takıyoruz.
Şuradan çık istersen şey haznesini gösterin.
Şöyle bardak boyutuna göre bu böyle aşağı yukarı gidiyor.
Ha, aynen. Aynen şöyle.
Başka şuraya bardak koyulabiliyor. Böyle bir demir kısmı var.
Sonra şurası çektiğiniz anda su haznesi geliyor.
Su kısmı geliyor.
Su haznesi bu şekilde.
Suyun filtresi var. altı ayda bir değişiyor dediler. Ama yani üç aydır kullanıyoruz. yüzde yetmişe düştü daha.
Aynen, o da gözüküyor ekranda.
Su
Sütlük nerede? Sütlüğü de gösterseydik.
Sütlü do- dolapta mı?
Sütlük şu an bozuk <laughs> buzdolabında. İçinde biraz süt vardı galiba.
Öyle süt var. Yine direkt şöyle taktım.
Aynen.
Tek parça. Şurası da yani kapağı. Kapağı bir çıkıyor. İki parça diyelim hadi.
Aynen.
Direkt yapıyorsun, yıkıyorsun, bitti. Başka da hiçbir şey yok.
Peki.
Çok yoğun yıkamana gerek kalmıyor. Borusundan dolayı içinde kalmıyor ya.
Aynen doğru. Bunun kadar değil.
O diğerinin borusunda pıhtılaş... Ne olur pıhtılaşmıyor da böyle bir şey oluyordu.
Hayatım onu da bir çıkarsana.
Onu da çıkartayım. Bak böyle çıkıyor. Biraz zor çıkıyor. Sonra şöyle haznesi ayrı. Şu kısmı ayrı çıkıyor. Şu kısmı ayrı çıkıyor. Nerede?
Hepsini ayrı ayrı yıkamanız gerekiyor. Bebeğim şu yukarıdakini açmaya getirmen gerekiyor ya.
Öyle mi? Clean'de değil mi işte aç?
Clean'de de remove'dayken çıkıyor bebeğim.
Remove'a mı geç? Ha. Remove'a mı getiriyoruz?
O da bilmiyor.
Bozacağız cihazı da.
O çok temizlemediği için bilmiyor.
Şu kısmını çıkartıyorsun. O şekilde yani hepsini tek tek çıkartıp tekrar şey yapıyoruz. Yani.
Bir de dediği gibi borularda e, süt kalıntıları kalıyor.
Birlikte bunu nasıl takıyorduk?
Göbeğini yediğim.
Heh, heh, gördüm.
Kahve makinelerimiz bu şekildeydi. Yine sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz.
Hı.
Oradan cevapları sizin için ya da yeni bir video da çekebiliriz istediğiniz olursa, değil mi?
Evet, çekebiliriz.
Bu şekilde biz Philips'ten e, <laughs> yana tarafımızı kullanıyoruz.
Yine Onu oyunumuzu kullanıyoruz. Çünkü onu daha çok beğendim.
Onu çok seviyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Çünkü kocamın maçı var. <laughs> Maça gidecek. Şu an o yüzden bir huysuzlukları başladı yani.
Evet, acilen gitmem lazım. Panik oldum. Geç kalıyorum diye.
Daha yemek de yemedik. Neyse yemeğimizi de yiyelim.
Gidelim. Ha.
Şu elin ne orada?
Gitmeye hazırlanıyorum.
<laughs> Alo eli.
<laughs> Evet.
Videomuzun sonuna geldik.
Hadi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Keyifli seyirler.
Hoşçakalın.